Evet arkadaşlar, hemen kamerayı açıyorum. Göstermeyeceğim. Şu hemen sağ koyalım. Daha büyütülmüyormuş. Ee, böyle tableti görüyorsunuz. Şuraya tıklayalım. Oyunlarda Brawl Stars var. Kardeşimin oyunları. Şöyle göstereyim. Jurassic World benim oyunum, hileli ama açılmıyor. Lucky Watcher, Roblox var. Onu da arada sırada kardeşlerimin oyunu. Ve biz bunu oynayacağız. Gelsene kanka. Sigma Virus. Hemen giriyorum. Ben elmasımı görüyorsunuz. Dıdırım. Çok net gözükmüyor. dokuz yüz elli altı. Şöyle göstereyim. Şunun fiyatı aşırı ucuz değil. altmış dokuz. Normalde bazen altıya düşüyor arkadaşlar. O zaman aldım. altı dolara. Bayağı bir şey buldum. Gomu'ya kadar geldim. Hatta ne kadar çevirdiğimi size şuradan göstereyim. Bakın üç yüz elli tane çevirmişim. Ve bugün e, bunu almayacağız. Bakın bütün her şeyi almaya param yetiyor. Bunu alabiliyorum. Her bir şey alabiliyorum elması. Ama ben şu an en merak ettiğim bunu alacağız. Tıklıyorum. Bunlar paralı. Paraları alamıyorum. Bunu zaten spin noktadan açabiliriz. Alıyorum. Aldım. Migara. Şu an en iyi altı elmasım kaldı değil mi? Şimdi ben ne alacağım biliyor musun? Şu beş bin enerjiyle gösteriyordu Pico. Pico. Bayağı bir şey var. Hızlıca ben bunu nasıl koyacağım? Buraya koymama gerek bile yok. Start'a basıyorum. Training diyorum. Başlıyorum. Tabii bu değil. Migara. Wow. Loading diyor. Ha, ilk başta böyle. İlk başına bakalım. İlk başı böyle tabii. Tamam. Siz de görebilirsiniz umarım. Normal bu. Şeyi bu.
Bayağı bir öldü kanka. O kadar da abartı bir şey değilmiş ya. Bayağı bir enerjisi var.
Kızımıza bakalım.
Bir şey değişmemiş.
Level'ımızı atlayalım.
Anladım. Böyle. Böyleymiş Migara'mızda.
Erva nerede, uyuyor mu?
Hmm, galiba.
Kızım kalk. Erva. Kalk yerine. Yer yatağına yat hadi.
Ben bununla turnuvaya girsem yalnız aşırı hızlı kazanırım.
Yatağına yat. Bir şey olmaz. Kendi yatağına yat.
İlk başını gördünüz. Bir de bu hali var Migara'nın.
Tamam yat kızım hadi. Tamam. Kızı korkutma, biz gidiyoruz, tamam.
Tamam.
Bak kızıma bağırıp çağır.
Pembe vardı, onu Erva getirdi. Nereye koydu?
Bilmiyorum.
Böyle arkadaşlar yani. Ee, koruması. Koruması da bu. Güzelmiş karakterimiz. Böyle ejderha gibi çıkıyor. Bir de onu çok sevdim. Bu da güzelmiş yani.
Ömer Erva mangal nereye koydu?
yirmi yedi hiç yapmışım oha. yüz tane, dört tane atabiliyorum. Ne oluyor? yirmi beş hit vuruyor oha. Bir tane ortaya öldürmeye yetiyor ya galiba. Peki ben bunu öldüreyim ben. Size bu, o sırada böyle kalın. Ben bunu rahat bir öldürmek istiyorum.
Tamam, ben bunun canını fırladım.
Her yer kum oldu la. Her yer kum la.
Güzelmiş ama skin ya. Kostüm iyiymiş. Da bayağı iyi. Buna kaç? Bu iyi vuruyor. İki tane atabiliyoruz. Bayağı bir can götürüyor. İyi. Kutuya karşı iyi. Çık. Evet dedim. Annemin telefonunu da aslında yapabilirim. Ben bin beş yüz gem harcamışım. Oha. <laughs> Adam. Oha. Güzel. Ne? Holy shit. Ben burada elmas kastım ki. Elmas kastım ben. Niye bu kadar hızlı gitti? Bayağı güzel ya.